Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sofralarınızı şıklaştıracak, zenginleştirecek, birbirinden pratik ve kolay meze tarifleri, salata çeşitleri paylaşacağım. Farklı ve değişik meze salata tarifleri seviyorsanız bu tarifleri mutlaka kaydedin, çok seveceksiniz. Tariflerime bildiklerinizden çok farklı ve lezzetli mor lahana salatasıyla başlamak istiyorum. 3 yemek kaşığı kuru üzüm, yarım su bardağı üzüm sirkesi ve 1 diş sarımsağı rendeleyelim. Bir limon kabuğunu da rendenin ince kısmında beyaz kısımları gelmeyecek şekilde rendeleyelim. Beyaz kısımları salatamızın sosuna acılık verir, lezzetini bozar. Bu hususa dikkat edelim. Daha sonra bir limonu sıkalım, sosla özleştirelim ve sosun tüm aromasının özleşip ortaya çıkması için yaklaşık bir 15 dakika bekletelim. 1 adet orta boy mor lahana salatasını ortadan ikiye keselim. Beyaz ve sert kısımlarını alalım. Lahanayı ince ince doğrayalım. Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Yorumlar kısmına herhangi bir emoji veya video ile alakalı görüş, öneride bulunan bir yorum yazabilir. Videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ve ayrıca kanalıma abone değilseniz kanalıma abone ol tuşuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Lahanaları ince ince doğradık. Karıştırma kabımıza aldık. Üzerine ince ince kıydığımız maydanozları, tuzu ve hazırladığımız sosu ilave ederek tüm malzemeleri lahanalar yumuşayana kadar yoğuralım. Yoğurdukça lahanalar yumuşayacak ve lezzetlenecektir. Salatanın sosuyla özleşmesi için de en az yarım saat dinlendirelim. Daha sonra servis etmemize yakın üzerine zeytinyağını ilave edelim. Mor lahana zeytinyağının içinde ne kadar çok beklerse o kadar çok pörsüyor ve yumuşuyor. Bu sebeple zeytinyağını servise yakın ilave ediyoruz. Aynı şekilde maydanozlar da salatanın içinde bekledikçe kararmasın diye onu da servise yakın zamanda ince ince kıyıp salatamıza ekliyoruz. Özellikle kuru üzümle hazırlamış olduğumuz sos mor lahana salatasını farklı bir boyuta taşıdı. Gerçekten muhteşem bir aromaya sahip, mor lahana salatasına da çok yakıştı. Bu sosu mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Şimdi de en sevilen mezelerden humus tarifini hazırlıyoruz. 2 su bardağı haşlanmış nohut, 1 diş sarımsak, 1 su bardağın 3'te 1'i kadar soğuk su, tahin ve zeytinyağını ilave edelim. Yarım limon suyu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kimyonu da ekleyerek doğrayıcıda tüm malzemeleri özleşip pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpalım. Ben yaklaşık 3 dakika çırptım. Tam kıvamında orijinal bir humus tarifi hazırladık. Görmüş olduğunuz gibi hazırlaması çok kolay ve pratik bir meze tarifi.
Üzeri için zeytinyağı, maydanoz veya kişniş, haşlanmış nohut kullanıyorum ve bu şekilde servis ediyorum. Sizler dilerseniz üzerine tereyağlı, kırmızı toz biberli hazırlayacağınız bir sos ile süsleyerek de servis edebilirsiniz. Lezzetli bir humus tarifinin en önemli püf noktası da kullanacağınız nohutların sıcak olması gerekiyor. Konserve nohut veya dondurulmuş haşlanmış nohut kullanabilirsiniz. Fakat bunları da kullanmadan önce ocakta kaynayan suyun içerisinde 5 dakika kadar pişirelim. Daha sonra humusumuzu hazırlayalım. Bu şekilde hazırlamış olduğunuz humus daha lezzetli olacaktır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Şimdi acılı ezme tarifi ile devam ediyoruz. 1 yemek kaşığı acı biber salçası, 1 tatlı kaşığı isot, 1 çay kaşığı kekik, 1 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı nar ekşisi, zeytinyağı, 1 çay kaşığı sumak ve tuzu ilave ederek sosumuz özleşene kadar çırpalım. 1 adet kırmızı soğanı çok minik minik küçük küçük doğruyoruz. Bu şekilde sosla özleştiriyoruz. 1 adet salatalığı da kenarlarından keserek doğrayalım. Salatalığın orta kısmındaki çekirdekleri kolay bir şekilde almak için bu şekilde doğruyoruz ve o çekirdekli kısmı ezmenin içerisinde kullanmıyoruz. Ve salatalığı küp küp doğrayarak sos ile özleştirelim. Aynı şekilde biberleri de minik minik doğrayalım. Burada dikkat etmemiz gereken, eğer kullanacağınız biber çekirdekli ise mutlaka çekirdeklerini temizleyelim ve salata ile özleştirelim. 3 adet domatesi de minik minik küp küp doğrayarak salata ile özleştirelim. Tek başına bile kaşık kaşık yemek isteyeceğiniz inanılmaz lezzetli ve kolay bir meze tarifi. En son üzerine ince ince kıyılmış maydanozları da ilave ediyorum. Tüm salata malzemelerini özleştiriyorum ve servis ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi hazırlaması çok kolay ve pratik bir salata tarifi. Mutlaka deneyin. Tariflerime yoğurtlu kereviz salatası ile devam etmek istiyorum ve gerçekten Ramazan ayında sofralarınızdan eksik etmemeniz gereken bir salata tarifi olduğunu düşünüyorum. Hem çok tok tutuyor hem insan içine böyle ferahlık, serinlik veriyor. Öncelikle kerevizin kabuklarını soyalım. Rendenin iri tarafında rendeleyelim. Daha sonra üzerine limon suyu ve dereotunu ilave ederek özleştirelim. Ve çırpılmış yoğurdun üzerine kerevizi ilave edelim, karıştıralım. Bu tarifin içerisine isterseniz havuç rendeleyebilirsiniz, isterseniz yeşil elma katabilirsiniz, isterseniz sadece yoğurt ve kereviz ile de hazırlayabilirsiniz. Burada asıl olan kereviz, diğer malzemeler lezzetlendirmek için. Ben üzerine zeytinyağı ve ceviz ilave ederek servis ediyorum. Ve özellikle kereviz sevmeyenlerin bile bu şekilde kerevizi rahatlıkla yiyebileceğini düşünüyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.
Şimdi de orijinal muhammara tarifi hazırlıyoruz. Bunun için öncelikle bayat ekmekleri bir gece öncesinden dışarıda bekletelim, kurutup sertleştirelim. Daha sonra doğrayıcı yardımıyla toz haline getirelim. Bu işlem yerine sadece bir paket etimek de kullanabilirsiniz. Ben bayat ekmeklerle hazırlamayı tercih ettim. Bu şekilde un haline getirdiğimiz ekmekleri karıştırma kasemize aktaralım. Görmüş olduğunuz gibi ölçüsü bir su bardağından bir parmak eksik olacak. Kapya biberleri yıkayalım, çekirdeklerini çıkartalım, ortadan ikiye bölerek kalan çekirdekleri de temizleyelim. Daha sonra doğrayıcıya ekleyelim. Üzerine bir diş sarımsak, tuz, biberi de ekleyerek özleşene kadar çırpalım. Pürüzsüz bir kıvam alıp püre haline gelince kaseye aktaralım. Üzerine kurutulmuş ekmek içi, bir tatlı kaşığı kimyon ve iri parçalar halindeki cevizleri koyalım. Özleşene kadar karıştıralım. Bu aşamada isterseniz elinizle de yoğurabilirsiniz. Daha sonra üzerine nar ekşisi ve zeytinyağını ilave edelim, özleştirelim. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli püf noktası her biberin sululuk oranı farklıdır. Bu sebeple zeytinyağını ve nar ekşisini kontrollü ekliyoruz. Kıvam bu şekilde koyu olmalı. Zaten içerisindeki ekmek içleri de bekledikçe şişecektir ve daha da katılaşacaktır. Tam kıvamında orijinal muhammara tarifimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Havuç sevenler için muhteşem bir havuç salatası tarifi hazırladım. Yine çok kolay ve pratik bir salata çeşidi. Öncelikle havuçları yıkayalım, kabuklarını soyalım, ortadan ikiye bölerek bu şekilde verev verev doğrayalım. Tavaya zeytinyağını koyalım, üzerine piyazlık doğramış olduğumuz soğanları ilave edelim. Soğanı çabuk kavurmak ve lezzetlendirmek için bu aşamada bir tatlı kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tuz koyarak soğanı kavurmaya devam ediyorum. Soğanlar suyunu salıp pembeleşmeye başlayınca üzerine havucu koyalım ve 1-2 dakika daha kavuralım. Üzerine 1,5 çay bardağı portakal suyu ilave edelim ve havuçlar hafif diri kalacak şekilde kapağını kapatarak kısık ateşte pişirelim. Havuç salatamız hazır. Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Portakal aromalı muhteşem bir tarif oldu. İster yemek olarak ister salata olarak hazırlayabileceğiniz bu tarifi mutlaka deneyin. Tariflerimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tariflerle ilgili detaylı malzeme listesini açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.